Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısırlarımıza ikinci çapa ve üre gübre atıyoruz.
Mısırlarımız hiç büyümüyor. Çok kalitesiz.
Evet. Bunların yaptığı işçilik burada. Görüyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar on beş gün önce ektik. Gelmiş burada lalaluga yapıyorlar. İki ay önceki ekilenlerden bir tutuyorlar. Değil mi?
Olmaz olmaz. Geç kalındı.
Kalite, kalite, kalite.
Bu sene biraz geç kalındı.
Pioneer'la çalışıyoruz.
Aynen, Pioneer firmasıyla çalışıyoruz.
Pioneer.
beş yüz dönüm mısırım, beş yüz dönüm mısırımız var.
Ne beş yüzü lan? Sallıyor, yazıyor.
<laughs>
kırk dönüm var, yirmi ikisi de ortak. yirmi iki dönüm de ortak.
Traktörümüz Erkunt elli sekizlik. iki bin on sekiz mi?
Ne?
on altı mı?
iki bin on üç model bunlar.
on üçte yalan konuş. on üçte elli sekizlik çıkmamıştı da.
on dört model bunlar.
on dörtte çıktı aynen.
Ama biz on üçte aldık. Yine.
Mısırımız böyle. Burası. Kalite.
Çok kaliteli, çok kaliteli. Her işe yarıyor. Aa, yirmi iki tane.
Ama gübre dökülüyor yere. Aa, mısırlar da eziliyor.
Burada yalancı var. Evet mi? Önce sulanmış batıyor. Lan her yer aynı değildir lan.
Abi böyle çap ol. Böyle çap olmaz ki, hep ezdi mısırları.
Daha mısır sapla değil ki ya. O yumuşaktır, o kalkar ya.
Geri mi kalkacak bu şu mısır şimdi? Bu mısır geri kalkacak diyor arkadaşlar.
Kalkar tabii.
Siz görün, ben bir şey demiyorum.
Lan bu kalkmaz da şu kalkar arkadaşlar. Şu çekene bak lan.
Mısır hep gidecek şimdi bak.
Hiç ağzından hayırlı bir kelime çıkmıyor arkadaşlar. Hakkım haram olsun.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Mısırları söküyor kökünden.
Ee, iki tane söküyor bak. Hasetlenme. Çalış, güven senin de olur.
Benimki daha iyi zaten bunun.
Vallahi de. Hakkım gerçekten haram olur.
Abi sen bu peyniri nereden bulaştın? Üstün başın her tarafın peynir.
Abi
Her rengi var bir de, grisi var, siyahı var, yeşili var.
Tokatlı bir mühendisimiz var. Allah ondan razı olsun. Bize deneme tohumlarımızı getiriyor. Yani ekmeğimizi, aşımızı getiriyor. <laughs> Elimizden tutuyor. Öğretiyor adam bize. Biz de dediklerini yapıyoruz, verim alıyoruz. Pioneer'dan şaşmıyoruz.
Kalite diyorsun.
Ya bir pantolon da getirirse veya arkadaşlar <laughs> eşofmanı göndermiyorlar.
Aynen, eşofmanla geziyor.
Pioneer'ın yokmuş eşofmanı.
<laughs> Buradan da söyleyelim, çıkarsınlar abi.
Evet evet kesinlikle
Ya da vardır da getirmiyorlardır. Getirsinler.
getirmiyorlar abi. Şapkamı da takmam lazım. Foteri de takayım.
Tabi fotoğrafı da var.
Ama bak doldurma ne kadar güzel.
Evet.
Şimdi mısır uzamaya var.
Bu da geçen seneden kalan mısırımız hala yaşıyor.
Nereden geçen seneden kalmış? Ha? Kabuğunda kalmış.
Bir şey bilmiyor. Ama çok güzel yapıyor.
Telefonu tehdit gibi kullanıyor arkadaşlar, bize baskı uyguluyor. <laughs> Lan canlı yayın açtım.
<laughs>
<laughs> Ağlayak ağlayak.
Canlı yayın ileride. <laughs> İleride. üç sıra çapa oluyor böyle. Dönüme kaç kilo atıyoruz?
yirmi kilo atıyoruz, bu ikinci yirmi kilo girişimiz. yirmi yirmi kırk.
Bir de sıvı verdik mi buraya?
Sıvılarla devam edeceğiz. Yok, sıvılara daha başlamadık bu bölgeye.
Şey tanker şeyde. O makine de şey küçük.
Tankerle tankerle sülfatla şey gireceğiz.
Bak. Maya.
Bakma.
Pakmaya.
Çok kaliteli arkadaşlar.
Denedik, yaptık. Pakmaya gerçekten fark ettiriyor. elli sekizlik geliyor. Kalite. Operatörümüz Şükrü Bey.
Sıraya hiç girmemiş. Niye girdik mi şimdi? Devam et, devam et. Sıraya niye girmiyor adam? Yalancı sayla bir etti, karıştırdı. Bak yine kalkar bir şey olmaz.
Mısır, mısır. Bu kalkar da pışır etti.
Sıraya şey yap. Burayı yapmıyorduk normalde çapa da.
Karıştırdı mı?
Sen gaza getirdin adamı.
<laughs> Ben mi gazı getirttim?
Evet. Telefonu tuttun yüzüne. Olmayacak işleri yaptı.
Patron sinirlendi.
Lan ne patron.
Mısırlarımız kalite ya. Çok kalite.
Makinemiz gayet kaliteli çalışıyor.
doksan model.
doksan model. elli sekizlikte yedi bin saate gelmiş. Ne çekti bu motor, ne çekmiyor.
on bin saatten fazlası var. Gözle görülen yedi bin saat.
Tabii.
Senin mısırın çapıya ihtiyacı yok.
Evet, biliyorum zaten.
Çok kaliteli kaldı.
Çok çok.